Bak tekrar söylüyorum. Beni yanlış anlama. Vallahi kötü niyetim yok Meryem abla. Bende yalan yok, çok ciddiyim. Süleyman'ı sevmiyorum. Hemen boşayacağım. İçkiyi, kumarı, haylazlığı da bırakacağım. Yasin'i mutlu ederim, ona iyi bakarım. Sen hele bir olur de düğün bile yaparız.
Anlat anlat, heyecanlı oluyor. Ulan sen beni gerzek mi sandın? Attıracaksın şimdi kafamın tasını. Bak son kez söylüyorum. Yasin'den uzak dur. Ne o kız, telaşın ne?
Sorma.
Elinden bir kaza mı çıktı yoksa?
Yok canım, elimden kaza falan çıkmadı da az kalsın deri tuzlayacaktık.
Ne oldu yahu, anlatsana.
Leman'la Ayşe Zekeriya yüzünden birbirine girdi. Hem de tabanca, bıçak, fara ederek.
Sende de şafak attı.
Şafağı attıran bu karşındaki. Ben sonuna kadar dayandım. Polis Neriman onları götürene kadar yani.
Ulan az kal tabanlardan değilsin hani.
Kaza kurşunla gelmek vardı be Meryem.
Hasibe, şarap ver şu manzarası bozuğa.
İçmesem bırakacağım şu zıkkımı.
Boş ver, iç, iç. O konuyu da unut.
Hey! Hey lan! Kim o?
Derdi neymiş derdi?
Bana bak, sakın yan basın olmasın. Üstüne bassana ayağına.
Ne o gene bitirim, ne oluyor?
Ölüyorum, şerefsizim ölüyorum.
Niye, ne var ki?
<laughs> Anlamıyor musun derdimi Fatoş?
Anlamıyorum, açıkça söyle de derdine deva olalım.
Karımı öldürüyorlar, karımı! Kalk, kalk Leyla.
Kaşındım Fethiye!
Leyla yap. Dur.
Ne var, ne oluyor?
Bu Allah'ın cezası gene eşekler gibi içmiş, bana tokat attı.
Ne tokat mı attı? Devletin bekçisine ha tokat attı.
Şimdi bir dakika, ben durumu izah edeyim. Ben bu yan bastırın oğlu Yasin'e tutkunum.
Yürü, yürü.
Bu herifi boşayıp onu alacağım. Duydun mu Yasin?
Polis abla, bekçi abla, lütfen bana acıyın. İki kadeh içmiş, ne dediğini bilmiyor.
Gel.
Yine mi sen?
Bu sefer susuzum Nurhan abla ya, susuzum.
Demek suçun yok.
Allah'ıma kitabıma susuzum ya.
Demek seni camide namaz kılarken yakalayıp getirdiler. Leş gibi şarap kokuyorsun. Sen bu kadar mazot aldıktan sonra dünyaya bile kafa tutarsın be! Nedir suçu? Niye getirdiniz?
Mahalleye naralarla girdi. Ben biraz uzaktaydım. Fethiye müdahale etmeye kalkışınca ona tokat attı.
Nara atınca düdükle karşılık verdim, bana hoş dedi. Köpek yerine kodu. Sonra da bana tokat attı. Bu rezilden davacıyım efendim.
Al bunu nezarete at. Gereken işlemi yap. Evrağı da bana getir.
Komiser hanım, karıma acımıyorsanız bana ve çocuklarıma acıyın. Onu hapse atarsanız aç kalırız biz.
Karının kırdığı ceviz kırkı çoktan aştı. Biliyorsun bunu değil mi?
Komiser hanımcığım, yerden göğe haklısınız ama söz geçiremiyorum ki.
Karın suya batmazın biri. Irza namusa dolanmak onda. Barbutla kumar onda. Üç kağıt açmak onda. Manita, söğüş, tav, dızdızcılık hep onda. Tutulacak iyi bir yanı yok.
Haklısınız komiser hanım. Ama ne yapabilirim ki? Karımdır. Çocuklarımın anasıdır. Ne kadar kötü de olsa.
Aa, mesele adalete intikal etmiştir. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Gir içeri hadi.
Merhabayın arkadaşlar.
Merhaba.
Vukuatın ne aslanım?
Cigaran var mı cigaran? Destur kızım destur. Karı daha yeni geldi. Soluğunu alsın bari.
Al. Al. Arkadaşlara dağıt. Adına türkü yakmış.
Karımı şişledin.
Şişleyecektim ama şeytana uymadım.
Demek bıçağın keskin.
Evelallah.
Bana saksağan derler. Burada keskin bıçak filan işlemez.
Hadi lan. Bir sıkımlık canın var zaten, otur oturduğun yerde.
Öyle mi? Sıkıver hadi.
Milleti kendime güldüremem. Bir tokat atsam yarısı boşa gider lan.
Uyuma ona sen kardeş, gel.
Evli misin? Çoluk çocuk?
Evliyim. İki de çocuk.
Kocan kaygılanmaz mı sen içeri girince?
Bende bir koca var ki 100 yıl yatsam hava. Gözün kapalı ordunun içine sal.
Al, kendi malın gibi iç.
Vay! <laughs>